Merhabalar, Aksigorta için hazırladığım antrenman videoları serilerine hoş geldiniz. Bugün ilk antrenmanımız 30 dakikada nasıl bir bize kalori harcatan ve bizim vücudumuzu çalıştıran ve birazcık da yağ yaktıran bir antrenman yapabiliriz. Onu göstereceğim. Bu arada hemen küçük bir not düşüyorum. Bütün videolarımızda olduğu gibi herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen doktora danışmadan bu egzersizleri yapmayın. Şimdi öncelikle şöyle başlıyoruz. Sırt üstü yatıyorum. İlk böyle bir warm up, ısınma hareketimiz. Sırt üstü yattım. Topukla kalça arası bir karış mesafe. Yukarıya kaldırdım ve indirdim. 2, 3, 4, kaldırırken nefes ver. 5, indirirken al. 7, yuvarlayarak indir. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hem kalça kaslarını aktif ediyor hem de bizi egzersize hazırlayan aslında güzel bir hareket. Şimdi yan yatıyorum. Side plank hareketi yapacağım. Bu harekette karın kaslarını, yan karın kaslarını aktif ediyoruz. Aynı zamanda bizim vücutta core kasları dediğimiz bölgelere güzel bir giriş ve hazırlık antrenmanı. Tam yan yattım. Şu şekilde dirseğimi koydum ve bu şekilde 30 saniye bekleyeceğim. Evet. Şöyle. Evet. Nefes alıp vermeyi unutma. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Bu arada toplamda 2, 4, 6, 7 hareketimiz var. Bu 7 hareketlik seriden arka arkaya kaç tur yapabiliyorsunuz? Tabii ki turlar arasında dinlenmeniz gerekiyor. Yan yattım. Sürem başladı. Böyle tek tek geçiyorum hepsine. Son 15 saniye.
Okey. Şimdi kalktım. Sizden 30 saniye jumping jack isteyeceğim. Yeni başlayanlar jumping jack hareketini şu şekilde adapte olabilirler. Tamam mı? Uzun zamandır yapıyorsunuz ya da yani 2-3 aydır yapıyorsunuz ya da bir senedir yapıyorsunuz. O zaman bizim gibi hafif sıçrayarak yapabilirsiniz. Bu arada ikinci turu böyle çok hareketlerle ilgili detay vermeden geçeceğim. Haberiniz olsun. Hazır. Haydi bakalım. Yavaş yavaş. Kolları ve ayakları açtım. Tutma nefesi. Bakalım. Son 10 saniye. Okey. Bunu da bitirdik. Şimdi klasik çömelme hareketimiz var. Çömelme hareketimizde şöyle hafif ayaklar omuz genişliğinde açık. Ayak parmak uçları birazcık böyle kenara doğru açtım. Hafif, çok değil. Bu arada diz probleminiz varsa yine doktorunuza danışmadan bu hareketi tam açıda yapmamaya çalışın. Tamam mı? Evet. Çömeldim. 15 tane yapacağım. 1. Tekrar çömeldim. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Evet. Bu hareketi de bitirdikten sonra şınav hareketimiz var. Bunu özellikle kadınlardan dizler bükülü, erkeklerden yine kol kuvveti ve yine kor kuvveti yoksa yine dizler bükülü başlamasını öneriyorum. Burada önemli olan dizlerinizi bu şekilde koydunuz, arkada kilitlediniz. Belinizi bu şekilde indirmemeniz lazım. Böyle düz tutuyoruz. Tamam. Kolları omuz genişliğinde açtık. Aşağı indim ve kendimi itiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi Bu hareketi düz bir şekilde yapacağım. Yani nizami dediğimiz normal push-up şeklinde yapacağım. Yine 10 tekrar 15 tekrar arası siz bu hareketi yapabilirsiniz. Şimdi uzattım. Kollar bu şekilde. 1 ve göğsüm yere değiyor. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve dinlendim birazcık. Şimdiki hareketimiz, bu arada tabii ki dinlenebilirsiniz yavaş yavaş. Sırt üstü yatıyorum. Normal bir hepimizin bildiği yüzlerce defa çekilen mekik hareketini yapacağım. Ellerimi enseye alıyorum. Tamam. Bu şekilde 1 ve indim. 2 3 4 5 6 15. Yaparken tam karşıya doğru bakmaya çalışıyorum. Boynumu aşağı ve yukarı oynatmıyorum. Sabit tutmaya çalışıyorum ve 15-20 tekrar arası bir mekik hareketi yapıyorum. Şimdi son hareketimiz. Bunu gördüğünüz bir metrekarede şu kadar alanda bir yerde bile iki adım yana, çok eğilemiyorsanız burada, iki adım bu tarafa ve burada. Bak, tam 30 saniye. Burada. Eğer ki biraz ilerletmek isterseniz değdim ve değdim. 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 Son 10 saniye. Okey. Şimdi birinci turu bitirdik. Her turun arasında sizden ricam bir dakika kadar bir ara vermenizi istiyorum. Ben de bu arada hemen suyumu alayım.
Evet. Şimdi şöyle yapacağız. İkinci turu ben hiç konuşmadan sadece tekrarları sayarak tur olarak döneceğim. Sonra da siz bunu kendiniz evde bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani 2 tur, 3 tur, kaç tur çıkıyor? Yani 4 tura kadar okeyiz. Ondan sonra zaten esneme yapmanız lazım. Onu da zaten bu videonun içerisinde göstereceğim. İlk hareketimiz bridge ve sustum. Sadece hareket var. Side plank yapıyorum. Okey. Diğer taraf. Evet. Şimdi 30 saniye jumping jack yapacağım. Hoppa.
Evet, şimdi çömelme 15 tane. Bu sefer bu tarafa yapalım. Evet, şimdi şınavımız var. 12 tane yaptım. Mekiğimiz var. Kalktım. Sağ ve sol adımım var. 30 saniye hoppa. Hop. Hop. Evet. Şimdi bu turdan bence siz 3 tane ya da 4 tane arası yapıyorsunuz. Ondan sonra da size az sonra göstereceğim stretching hareketleriyle antrenmanınızı yapıyorsunuz. Daha sonra size az sonra göstereceğim.
Evet, antrenmanınızı başarıyla bitirdiniz bence. Ya da çok yoruldunuz, biraz ara verdiniz ya da devam ettiniz. Şimdi asıl antrenmanı kapatırken kasları antrenmandan önceki haline getirmemiz için yapmamız gereken şey esneklik çalışması. Bunun da ilk etapında şimdi size başlıyoruz. Sizden ricam bu hareketleri lütfen minimum 15-20 saniye arasında tutup esnemeye çalışın. Kolları yana açtım. Dizlerimi çevirdim. Bol bol nefes alıp veriyorum. Ters taraf. Evet, bu tam belimizi ve arkadaki omurganın etrafındaki kasları esneten bir twist hareketi. Sırt ve bel bölgesinde rahatlama sağlar antrenman sonrası. Evet, bitirdikten sonra benim klasiklerimdendir kalça esnetmesi. Bacak bacak üstüne attım. Şimdi ya burada kalçanızın esnekliğine göre ya da burada. Tamam. Ben ilk etapta buradan tutuyorum. Siz eğer ki zorlanırsanız buradan tutabilirsiniz. Ama bakalım böyle başlayalım. Bol bol nefes. Evet, değiştirdim diğer bacak. Dediğim gibi 15 saniyede başlayıp bunu 30'ar saniye çıkartabilirsiniz. Hatta iyileştiğiniz, daha iyi olduğunuz dönemlerde de 45 saniye çıkabilirsiniz. Bu harekette kalça ve etrafındaki kasları güzelce esneten bir hareket.
Evet, kalk. Şimdi bu şekildeyim. Başımı serbest bırakıyorum. İleri uzanmak zorunda değilim. Uzanmayalım da hatta. Diz kapağınıza doğru kendinizi serbest bırakın. Zamanla kendini hissettikçe başını aşağı doğru biraz daha bırakabilirsin. Evet. Ve bundan antrenman bittikten sonra vaktinize göre bir tur ya da bol vaktiniz varsa 2 ya da 3 tur yaparsanız çok iyi olur. Başımızı yine tekrar serbest bıraktık. Burada da arka bacağımızı da esnetiyoruz. Güzel. Şimdi üst bacak kaslarımızı esnetelim. Bir ayağımı attım. İki elim burada. Geriye aldım. Ve bekledim. Evet, diğer taraf. Nefes alıp vermeyi unutmayın esneklik çalışması yaparken. Şimdi kedi esnemesi, yani kedi kamburu. Gövdemi yuvarladım. Omurgamı indirdim. Tekrar yuvarladım. Omurgamı indirdim. Tekrar. Yaklaşık antrenman sonrası bir 10-15 tane yeterli olacaktır. Şimdi bağdaş kurdum. Şöyle omuz esnetmesi yapalım. Tam dirseklerden iterek bol bol nefes. Değiştir.
Okey. Evet, antrenmanımızı bitirdik. Bir dahaki antrenmanda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen bana yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.